Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bayiden 0 2023 model Pulsar NS 200 alacağız. Tur camını taktıracağız. Sadi abi bir selam ver abi kameraya.
Arkadaşlar merhaba.
Motor sahibi Sadi abi. Plakayı aldık. İşlem için bekliyoruz. Sıfır cillop gibi makine. Yalnız bunu bir dışarıda denemişler mi de niye böyle? Kardeşim bu ikinci el ya, çakma. <laughs> Geçti mi?
Geçti geçti. Kalemle malemle sağ ol.
Şimdi bayiden bir çıksın, detaylı inceleriz ama şu an plakamızı falan takalım. Şöyle bir açılışımızı yapalım. Jelatinleri de güzel güzel sökeriz. Bir bayiden bir çıkaralım. Tekrardan çıkınca görüşürüz. Onları ayarlarız abi bize. Gerçi çekeyim hatta. Hop, şu.
Kardeşim bu zevk sana ait.
Ve motorumuzu çıkardık dostlarım. Motoru çıkardık. Şimdi bir benzinliğe gireriz. Orada da benzinimizi aldıktan sonra evimize varınca dükkanın önünde inceleriz. Abi atla, şuradan çıkıyoruz değil mi direkt? Çıkmaz yol diyor da motor için.
Benzinlik nerede lan?
Şeye doğru gidiyoruz ya, sağda kalıyordu. Kültür Park'ın orada. Abi atla da şuradan direkt çıkalım.
Dur. Niye böyle döndük ki?
Ne? Çıkıyor mu orası ya? Evet dostlarım. Ve bu motorda da vites göstergesi yok. 0 kilometre diyor, 0. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Vallahi Sadi abi ben kendimi alıyormuş gibi hissettim ya.
Kardeşim motor senin de sayılır.
Eyvallah abi. Kazasız belasız binmeyi nasip etsin abi ya.
Amin amin cümlemize.
Motor arkadaşlar gördüğünüz gibi 0 kilometrede. Hadi bir yapalım bunu.
Rodajına dikkat etmemiz gerekecek. Şöyle her şeye dikkat etmemiz gerekecek. Işıkları falan kontrol etmedik ama yanıyordur herhalde. Abi sol arka yanıyor mu?
Yanıyor. Göremedim.
Soldaki. Gözükmüyor mu? Neyse durunca bakalım.
Benzinlik yolun karşısına atlayacak.
Düz giderken göreceğiz abi şimdi benzinliği. Düz giderken göreceğiz. Merhaba. Şöyle olabildiğince fazla vites arttırıyoruz. Çok deviri de yükseltmiyoruz. Bayiden çıkar çıkmaz tur camı aldık dostlarım. Normalde tur camı yoktu. Cıplaktı. İlk videonun girişinde gördüğünüz gibiydi. Koruma demiri ve ekstra daha gidon yükseltme aparatları vardı ama bayiye yeni motorlar geliyormuş. O yüzden bugün sanırım yok deyip bir sonrakini aktardılar veya gerçekten yoktu, bilmiyorum. Şimdi benzinimizi de alalım. Yola koyulalım.
Kanka fullettir de geliyorum ben. Bir şey istiyor musun marketten?
Yok abi.
Meyve suyu, soda, kola.
Yok yok. Sinyallere bakayım. Yanıyor. Selektörümüz de çalışıyor. Motorun ilk aldığınızdaki kokusu var ya dostlarım. Yağ kokusu. Sıfır kilometre motosiklet alanlar bilir. Şu an o koku buram buram vuruyor. Fullleyelim ya. Evet dostlarım, motor Türk toplamaymış. Türk bir arkadaşlar topladığı için de <laughs> sağında solunda motorun sıkıntıları vardı. Mesela burada gördüğünüz bir tık aşağıda kalmış. Buradan Sadi abi ne demek istiyorsun Türk toplayıcı bajaj ekibine?
Üretmeyin kardeşim.
Abi onlar topluyor, öğretmiyor.
Kardeşim düzgün montaj yapın ya.
Evet dostlarım, ekipten şikayetçi olduğumuz kısım bu, bunun üzerine binmiş. Normalde nizami durması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir çıkıntı olmuş. Tabi bayide çok yoğunluk olunca da şey yapmak istemedi. Bir dahaki bakımda ilgilenelim, şimdilik bir şey olmaz dedi. Onun dışında abi var ya, 0 kilometre motorun kokusu bir ayrı ya. Evet dostlar, NS200'ümüzü bayiden çıkardık. Abi var ya, yağ kokusu, o sıfır yağ kokusu benim aynı Kubaç'ta sıfır aldığımdaki yağ kokusunun farklı bir benzeri. Bunun kokusu da bir farklıymış. Cidden güzelmiş bu da. Yani alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. 0 kilometre hayali tutan veya ikinci el alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyeyim.
Cidden güzel bir his. Motor Sadi abinin ama cidden benimmiş gibi sevindim. Sadi abi de tabii motoru Sadi abiye öğretmekte vazifemiz. Zamanında çok kaza geçirdiği için, travmatik olduğu için çok fazla bir araç kullanmaya yeltenmemiş. Hemen malum şartlar gereği kullanmamız da gerekiyor. Şimdiden öğrenmeye çalışıyor. Yani bir otobüse bindik, bir saatte geldik dostlarım. Araç inanın lazım oluyor. Abi sen kaça aldıydın?
80.
80'e mi? Demirlerle falan kaça geldi?
Şu an 84 oldu.
Ama 80 bin lira verdin yani motora.
Ne diyorsun?
Motora 80 verdin yani.
Aynen.
Anladım. Evet dostlarım, motorun fiyatı ise bayiye 80 bin lira para vermiş Sadi abi. Demirleri de ırdı zıvırı hep birlikte, daha takılmayan aksamları da var. Onunla birlikte 85 vermiş. Bence rakam olarak normal rakam diyeyim artık, yani ne diyeyim dostlarım. <laughs> Her şey artıyor, şey yapıyor. Benim CG'ler bile 35-40 bin lira olmuş. Hatta onları sıfırın da fiyatını sordursak bilen varsa yazın dostlarım, kaç para oldu, 2023 modelleri üretiliyor mu hala? Kuba çitaların yüzlükleri gold olur olmaz. Onların fiyatları nedir ne değildir? Yorumlara bilen varsa belirsin. Evet dostlarım, motoru şimdi yani tam bir inceleme anlamında çekemeyeceğim. Bu video daha çok bayiden çıkarma, sağını solunu inceleme videosu gibi olacak. Detaylı videosunu hani 1500-2000 kilometreden sonra verebilirim. Neden? Çünkü basacağım, edeceğim. Ne kadara gidiyor, kaç basıyor, herhangi bir hızlanırken ki problemleri falan filan. Şu an yani yavaş rodajda olduğu için belli devir aralıklarında gidiyorum. Yani bu da sağlıklı bir ne diyeyim, değerlendirme olmaz. Sadece alırkenki inceleme olur. Sadi abi arkadan da bastırıyor bu arada. Dediğim gibi çok kaza geçirdiği için biraz korkuları fazla. Yavaş git dedi. Yavaş da gidiyorum ama tabii ister istemez korkuyor. Çok yani panik. Artık bir psikolog gitmesi lazım. Bastırıyor yani, herhangi bir viraja yatsanız. Sadi abiyle <laughs> sıkıntı. Otobüsle döneyim dedi de yok dedim Sadi abi saçmalama. Motorla gideriz, motorunu gör, tanı. İşimiz zor olacak.
Ama öğreteceğiz Sadi abiye de. Evet dostlarım. Şu an yaklaşık bir 20 kilometre oldu. Geldik sayılır. Zincir ayarı için böyle bir şey varmış ve çok hoşuma gitti açıkçası. Yağ kokusunu zaten saymıyorum. Normalde buraya çıkıntılı oluyordu. Bunu düz şey olmuş. Sanırım sonradan taktırıyorlar bu taktıranlar veya bazıları eski modellerinde onlar çıkıntılıydı. Bu arada sinyaller de hoşuma gitmedi abi. Niye sinyalleri yani biraz daha ciks, böyle büyük değil de daha ince, daha ledimsi bir şey yapılabilirmiş. Onun dışında hoşuma gitmeyen bir de kablolar vardı lan. Nerede o? Dostlarım kablolar burada, anasını satam. Kablolar görünüyor mu bilmiyorum ama kabloların yani buradan su geçme olasılığı fazla gibi geldi. Burada kabloların birkaç tanesini görüyorum. Montajdan kaynaklı mı neyden kaynaklı bilmiyorum. Tabi bunu demiyorum yine, bak canım sıkıldı ya. Abi bu böyle zımba gibi durması gerekirken sıkıntılı duruyor. Şu şekilde var. Bantlamışlar. Neyi bantlamışlar lan? Zaten yamuk takmış. Onun dışında sökeceğimiz başka jelatin kaldı mı? Bunlar dursun. Yedek anahtarı hemen ayırsın. Heh, depoya bakayım. Bunların deposu nerede lan? Bu tarafa doğru çevirin diyor da. Heh, tamam. Bu ne lan? Biz buna ne koyacağız? Biz buna hiçbir şey koyamıyoruz ya. Bu ne oğlum? Sadece bunu koymak için mesela. Evet, anahtarlarına da bakalım. Bir tane yıldız ucu var herhalde. Bir tane şu ana gidonu döndürmek, sıkmak için. Diğerleri de sanırım aynaları ayarlamak için. Birkaç tanesi de. Nice. Rıfkı. Gel kedi. Gel. Gel Rıfkı gel. Rıfkı motor aldık lan, gel. Bak bakalım. Güzel mi? Dur. Gel bakalım. Gel. Rıfkı beğendin mi? Beğenmediysen satalım, CG alalım. He?
Bak bakayım beğendin mi? Dostlarım, 2020 incelemesiyle tekrardan karşınızda bir video ile olacağım. Ama şimdilik 2023 modelin gördüğünüz bu şekilde çok güzel yağ kokusuyla bir heyecanla motorumuzu aldık. Merak ettiğiniz başka bir şey olursa sorabilirsiniz. Sadi abiyle konuşup neyi nasıl halletti, ne yaptı onu da bildiririm size. Bir kilometreyi sanırım ben İzmir'e gitmeden bunun kilometreyi ben şey yaparım. <laughs> Tamamlarım tahminimce. Bir 700-800 kilometreye. Gerçi o kadar kullanmam herhalde ya. Kendimden şüphe ettim ama tamamlarım. Bir 1500 kilometredeki hal hatırına bakarım. Ne olacak ne bitecek. Bu arada seleye bunu koymuşlar. Neden koydular bilmiyorum ama kaydırmasın diye mi, sıkı tutsun diye mi anlamadım. Ama güzel olmuş. Depoda bu ayrıntı da güzel olmuş. Direkt depoya değmiyorsunuz. Herhangi bir titreşim olursa o plastik sanırım engelleyecek. Diyeceklerim bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.